Kanalımıza hoş geldiniz. Milyonlarca vatandaşa zam müjdesi 5641 lira oldu. Milyonların heyecanla beklediği Temmuz enflasyon rakamlarının açıklanmasının ardından dul ve yetim aylığı alan vatandaşların da maaşlarına zam geldi. Açıklanan enflasyon oranı ile birlikte yeni senede dul ve yetim aylıkları da %8.45 zamlandı. Buna göre %75 hisse oranına göre en yüksek ölüm aylığı ek ödeme dahil 5641 lira olacak. İşte yeni zamla birlikte artan maaşlar. TÜİK'in Temmuz enflasyon rakamlarını açıklamasının ardından hem emeklilere hem dul ve yetimlere aylıklarına zam yapıldı. Ölüm aylığı alanlar da Ocak ve Temmuz olmak üzere senede iki kere ve bir önceki 6 aylık dönemde gerçekleşen TÜİK tarafından açıklanan enflasyon oranına göre maaşlarına zam alıyor. Ölüm aylığı ek ödeme dahil 5641 lira. Yeni açıklanan enflasyon oranına göre dul ve yetim aylıkları Temmuz ayında %8.45 arttı. Zamlı maaşın üzerine ek ödeme de eklenecek. Buna göre de Temmuz ayında %25 hisse oranına göre en düşük ölüm aylığı ek ödeme ile birlikte 491 lira olacak. %75 hisse oranına göre de en yüksek ölüm aylığı ek ödeme dahil 5641 liraya kadar çıkmış olacak. Kimler ölüm aylığı alabiliyor? Ölüm aylığından vefat eden sigortalının eşi, çocukları ve bazı şartlara göre de anne ve babası yararlanabiliyor. Vefat eden sigortalının dul eşine %50 oranında aylık bağlanırken sigortalının çocuğu yoksa ve eşine kendi sigortalılığı nedeniyle gelir ya da aylık bağlanmamışsa %75'i oranında ölüm aylığı bağlanıyor. %25 oranında aylık bağlanıyor. Çalışmayan ya da kendi sigortalılığı nedeniyle gelir veya aylık bağlanmamış çocuklardan 18 yaşını lise ve denge öğrenim görmesi halinde de 20 yaşını yüksek öğrenim yapması halinde 25 yaşını doldurmayanlara maaşın %25 oranında aylık bağlanmış oluyor. Bu konuda haberlerimiz geldikçe an be an sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Abone olup bildirim zilini açarsanız bu tip haberler anında sizlere yansıyacaktır. Hoşça kalın, saygılarımızla.